Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapıyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün de kimi yapacağız Beren?
Bugün de Mira'yı yapacağız.
Mira karakterini yapacağız. Haydi başlayalım.
Mira. Evet, ne çocuğu ya.
Önce çocuğu yapacağız. Kızı yani. Çocuk derken insan.
Evet arkadaşlar, Golden karakterimiz bu işte. El sallıyor size.
Merhabalar. Şimdi de
Mira burada da Zoe olacak ama sonra yapacağız onu.
tamam.
Bu iyi boy.
Yetişkin.
Gözleri birazcık bir şey ya böyle.
Çekik yukarı doğru.
Şu böyle çekik.
Evet, buna benziyor Beren. Çok benziyor.
Bu çok güzel. Çok güzel oldu bence. Bu daha güzel.
Evet, bu olsun.
Yani şu olabilir. <laughs>
Yok. O daha güzel.
Bu daha güzel. Birazcık şey renklendirelim bir de. Mor. Pembe.
Pembe yap. Tamam, bu güzel oldu. Saçları pembe uyumlu olur. Şimdi saçlara gelelim.
Az az. Bu iyi bence ya.
Ağzına sonra ruj falan yaparız.
Ruj böyle.
Evet.
<laughs> Falan. Ne ekleyelim?
Hayır, arkası iki tane.
Ah!
Heh, bu.
Bu.
Tam bu oldu. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu işte Mir.
Aslında önünde de saçlar var. Şu önünü tekrar mı baksak bir saniye. Arkası tam uygun. Heh, bak bak.
Oo valla aynısı.
Aynısı oldu bu. Evet, ön taraf için şunu seçeceğiz. Şimdi rengini,
Ve arkası için şunu seçtik arkadaşlar.
evet.
Annem okla gösterecek.
Şimdi renklerini şu olabilir.
Pembe. Evet o zaman 1, 2, 3, ay.
Çok güzel bir pembe oldu. Tamam, ona şu pembe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Karıştırmayayım diye yapıyorum.
Hı hı. Bak belli zaten kırmızının altı.
1, 2, 3, 4. Heh.
Wow.
Wow.
Tamam, şimdi kıyafetlere geçelim mi?
Kıyafet. Ama kıyafeti şuna ne ekleyeceğiz?
Yine güzel bir kıyafet buluruz başka mağazadan. Şimdilik şöyle bir şey giydirelim. Bu çok benziyor bak.
Bu. Bakayım.
Şuradaki kıyafet bu olsun. Şimdi bir etek bulalım sarı. Olur. Belki başka bir kıyafet buluruz. Haydi bakalım. Rengini değiştirebildiğimiz şu etek olabilir. Sarı yapsak.
Ama ya bir şey ekleriz şuraya falan. Şuraya.
Aksesuar. Başka etek buluruz belki mağazalardan. Şimdi şöyle ilerleyelim.
<laughs> Kapısı. Anne ayakkabı başka bir yerden.
Ayakkabı da alırız. Aynen.
Ayakkabı anne hediyeliklerden alırız.
Tamam. Önce süsleyelim, ne dersin? Makyaj yerimiz vardı ya bir tane.
Evet, evet şu arkadaşlar şu buraya tıklıyorsunuz. Sonra da üçüncü yere tıklıyorsunuz. Sonra da tam dünya değişti. Şimdi de başka bir dünya.
Evet. Şuradaki şu zıplayana tıklıyoruz.
Evet oraya makyaj yeri ne geldik.
Evet. Şimdi gözlerine
Mira.
Rumi'ninki gibi yapalım. Önce.
Rumi'ninki gibi şuradaydı galiba.
Rumi, Rumi, Rumi.
Şuradaki canım anneciğim.
Nerede?
Bak şu. Şu.
Ha, şu. Bu. Oo.
İşte bu. Şimdi bir tane güzel bir ruj sürelim şuradan, ne dersin?
Şu kırmızı daha güzel ya da bu mu güzel?
Kırmızı güzel oldu.
Ay sana da yakışır.
Canlı canlı oldu.
Sana da yakışır.
<laughs> Şimdi şey yapalım mı?
Dur.
Bir allık falan gibi bir şey mi bulsak buna?
Hı? Dur şuna bir dakika.
Böyle yanaklarına falan. Bak şuralarda bir şeyler var. Şunları denesin mi? Şunu.
Aa, anne gözlerini de yap. Aa, gözünü yap.
Ama onlar değişir. Şunları bir denesin mi Beren?
Dur dur.
Ah, çok güzel oldu.
Dur birazcık daha bir yerler bakalım mı?
Mağazalara. Bak bakalım.
Belki hoşumuza giden bir şey vardır. Oh, şunlar var ama bunlar şey yapıyor.
Şunlar da güzel bir şey yapıyordu Beren sanki. Yanlış hatırlıyorum.
Anne anne ama onlar yüzdeki her şeyi siliyor.
Öyle mi?
Hani yaşlı teyze yapmıştık ya şurada.
Evet. Çok... Aksesuar mağazası mı?
Yurt dışındaki bir yerlere gitsek.
Nasıl bir yerlere? Aa, şöyle bir kolyesi var ya onun. Merhaba.
Hello baby. Hello Maya.
Gel bakalım benim kızım.
Hi xin cho cho cho.
Sana şöyle bir
Hi Maya.
nasıl oldu? Yok mu?
Dur ama birazcık ilerlersek bulabiliriz.
Bileklik alalım bir tane. Oh, yakıştı. Tam onun tarzına uygun oldu. Şimdi şeye gidiyoruz. Tekrar kıyafet yerine gidiyoruz. Burası mıydı Beren?
Hı hı. Eline ama anne şeyleri gidecek o zaman.
Gitsin. Of Beren çok güzel oldu.
Oo.
Bunu yapalım bence.
Dur ama ötekilerini de deneyelim. Ötekisi olmazsa öteki bu aynısı galiba, neyse. Şuydu galiba.
Of, çok güzel oldu.
Aa.
Uydu.
Dur şunu da bir denesek olur mu?
Buradan artık bu kıyafet, şu kıyafete deneyeceğim.
Seçme zamanı hangi?
İlla aynısı olması gerekmiyor. Şunu deneyeceğim.
I want the sign the saucy boy. <laughs>
Hatta şu kıyafetler bile buna yakışabilir.
Ay hayır hayır. Anne, oh, anne iğrenç oldu.
Bak. Niye?
İğrenç oldu.
Çıkaralım mı?
Çıkar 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 çıkar. Çıkar. Verir misin? Thanks my baby. Hı, daha güzel.
Böyle olsun o zaman.
Hı, öyle tamam olur.
Böyle kalsın.
O zaman şarkı...
O zaman şey yapacağız. Bir tane de ayakkabı bulalım buna. Olur mu?
Ayakkabı zaten orada vardı.
Burada vardı ayakkabılar. Evet. Buradan böyle yüksek bir ayakkabı.
Yüksek ayakkabı.
Bir saniye inceliyoruz. Şu da güzeldi aslında ama onun aslında çizmeleri var ama çizme bulamadık değil mi Beren? Şu güzel olabilir ona.
Hı. Oo, deneyelim mi? Golden.
Evet, olur onu.
Anne golden zaten.
Tamam, giy bakalım kızım.
Alayım, alayım, alayım.
Wow, çok güzel oldu.
Var. Bu da yeni olsun. Moda. Moda şey olsun.
<laughs>
Bu da moda. Hey.
Tamam, şimdi sahneye gidiyoruz. Hazırım.
O zaman Rumi'yi de beraber alalım.
Rumi'yi de alalım.
Beraber. O zaman arkadaşlar hepiniz gözlerinizi kapatın, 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 kapatın.
Sahneye git.
Beraber yapacağız arkadaşlar.
Nerede bu sahne?
Arkadaşlar bakın bizi karşılıyorlar.
Alkış, alkış, alkış.
Bir de ama artık bizi görmemişler gibi olsun. İstersen böyle çık.
Tamam. Evet, şarkılarını söylesinler.
Şarkımı söylüyorum. Baba sana geldi. Baba it's a golden. You are it's a golden.
Biraz da o söylesin. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, Mira ve Rumi'miz hazır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
O zaman like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. La ba ba.